Evet arkadaşlar, geriye 2,5 için temrin yapıyor Arda. Vay.
Yanlış yazılmış bir hareketim var.
Geriye 2,5.
Hiç sıkıntı değil, yapacağım.
Albanyan ditro araba, nitro araba, Vito var bandito. Paralar kripto, elimde zippo, flow'um kriko, sizinki sikko. Hepiniz mid bro, hepiniz mid bro, bebek
Nasılsın?
Krata alıştım rata. Tek dumanı ver brata. Bagdat, Bagdat, trafik Bagdat, yaşıyorum fast life. Turkish
Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Sabahın köründe geldik uçağa. İniş yaptık, Belis Aydın yanımızda.
Kalktım, sabah namazımı kıldım.
Allah çarpsın ne?
Allah çarpsın.
Kaç rekat?
3.
Arkadaşlar Bulgaristan vlogumuza hepiniz hoş geldiniz. Buradan baştan saysan. Yoldayız.
Arkadaşlar şu an Bulgaristan'a giriş yaptık.
Evet arkadaşlar. Ben kameraman. Pasaport noktasından geçen kızın karizması. Bir tut, bir saçıma bakmam
Bir senin şuran niye mavi abi?
Arkadaşlar. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bulgaristan'a gidiyoruz. Yolculuktayız. Arda da bayıldı bu arada. Yani şu an bu arka fon müziğine hiç müzik koymaz. Evet arkadaşlar. Şimdi Arda'yı uyandıracağım. İbrahim'le rakıdayız.
Ben senin hiç dünyayı değişmez.
Arda uyandı. Arda bu çok fake oldu.
Bak
Evet arkadaşlar, bugün birinci gün. Modum böyle. Bu arada yarış yarın başlıyormuş.
Kendimi çok kötü hissediyorum. Arkadaşlar günümüz çok kötü geçiyor. Arda Ünal bayıldı.
Arda ne söylemek istersin bayıldığın hakkında?
Arda öldü.
Arda öldü arkadaşlar.
Çok mutsuzuz.
Yeah.
Hava 40 derece.
Uyandı.
Arkadaşlar yağmur yağıyor.
Çok kötü antrenman yaptık. Çok yorgunuz. Yağmur başladı. Saçlarım falan dağınık. Gidelim abi. Arkadaşlar bugün yarışların ilk günündeyiz. Belisima yanımızda.
Selam.
Ne söylemek isterim? 3 metre atlayacağım. Kamerayı sileyim. Çok kötü.
Çok iyi, çok iyi.
Bir tane Bulgar lavuk var. Atarlandı falan filan. Onu yarışta ezeceğim.
Bilir bir tek yaradan. Sokaklara sokak, kadınlara hype.
Arkadaşlar geleneksel Bulgaristan içeceğini de tadım testi.
Çok kötü oğlum, çok kötü.
Yani ben bunu anca berisinin üstüne dökerim.
Arkadaşlar Arda atlıyor.
Çekmedin değil mi demin?
Ne diyorsun lan?
Arkadaşlar tatile geldik. Bu da tutturdu bikini izi yapacağım, bikini izi yapacağım. İsmail!
İsmail.
Salak mısın?
Arkadaşlar yanacak bu.
Burn it ne demek?
Yak beni. Arkadaşlar yemekler o kadar kötü ki kaç gündür açım, kilo verdim.
Gerçekten açlıktan öleceğim birazdan.
Gerçekten bakın bacağım falan kalmadı.
Ayaklarım çıkıyor.
Çapkınlığa devam.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Az önce kızlar o tarafta diye o tarafa geçtiniz değil mi?
Ben sizin yaşınızda olsaydım 5 tane şimdi tavlamıştım.
Hocam. <laughs> Baba. Hocam taktiksel. Tavladık. Kanka.
Yarışa gireceğiz birazdan. Çok aşırı rüzgar var. Kule atlayacağım.
Ahlelas.
Arkadaşlar rüzgar çok fazla var ya. Kule atlayacağım ya.
Profesyonel vallahi öyle.
Arkadaşlar bak size şöyle söyleyeyim. Hayatımda attığım en kötü yarışmaydı ve en soğuk yarışmaydı.
Arda yazık.
Serbestlerimin
Ağla. Ağla.
iki tanesi geçersiz.
Kalbim ağrıyor titremekten. Arkadaşlar Allah Kur'an çarpsın. O bak titremekten kaslarımın hiçbiri çalışmıyor ve tüm hareketlerim
Evet, rüzgar esiyor bakın suya. Suya bak. Ben üşüdüm.
çok soğuk. Şu an Bertu'yu bekliyoruz, o yüzden ısınıyoruz.
Ben de kendimi tramplenci sanıyordum. İki tane geçersiz, bir tane de bir atladım arkadaşlar.
İkimiz de bugün çok kötü bir yarış geçirdik. Arkadaşlar bugün ikimiz de çok salak bir şekilde madalya aldık. Bu Belis bayıldıktan sonra madalya aldı. Ben de 4 kişiydik. Bir kişiyi şaşbela geçmişim. Vallahi hiç beklemiyordum. Yani hareketten sonra çıkıp direkt soyunma odasına gittim. Son hareketi yaptım. Sanki kırmızı kart yiyen futbolcular gibi soyunma odasına koştum direkt. Dedim yeter lan, atlamıyorum da.
Arkadaşlar Arda 5 kişinin yemeğini aldı. Kanka kapa şunu.
Beyler tuz bitti ya. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bir tane topumuz var, bir de banyomuz var ama banyomuz rezalet, yani gerçekten rezalet. İçeride de bir tane eleman var. Bir tane topumuz var, başka hiçbir şeyimiz yok. İsmail, yarın yarışa gidecek misin sen? Lan <laughs> hey yo.
Live?
YouTube vlog.
YouTube vlog? You YouTuber?
YouTube vlog. Yes bro.
I bet.
How old are you?
16. Fuck. No gay.
20.
Bro, you look 50. My video, bro. Come on.
Video.
What are you doing with your baby?
Ready?
Yes. Top nerede ama?
Do only head, okay? Here.
We didn't define which
Lobiden ses geliyordu. Kapıyı açtım, şu kapıyı. Asansörden 5 tane Sırbistanlı eleman çıktı. Sonra çocukla yavaş yavaş tokalaştık ve dedik ki "How are you?" Sonra my man falan dedi. Adam beni tanıyordu. Havuzda konuşmuştuk. Sonra eleman dedi ki içerisi müsait mi? Dedim come on baby. Ve geldikten sonra çocukla top oynamaya başladık. Neyse çok ses oluyor ya. Sonra çekeriz.
Tam bir şey söyle son kez.
Arkadaşlar sadece izleyin geri iki buçuğu deyin ki helal olsun.
Evet arkadaşlar, gece 2.30 için temin yapıyor Arda.
Son gündeyiz. Bugün yarışımız yok bizim. Bertu Demir.
Bertu Demir.
Yarış.
Sıra yapacakmışız.
Sıra
Şu arka tarafa gelsenize.
Selam ver gideceğim.
Selam arkadaşlar. Ay yanaklarıma bakın. Şimdi dondurma alacağız. Arda diyor ki vloguma seni koymayacağım. Dondurma alacağız, seçemiyoruz. Diyor ki altı para vermem.
Evet.
Ulan anasını satayım hiçbir şey almadık neredeyse. Gezdik gezdik bir şey de almadık. Lan niye biz bir şey almadık?
AVM'ye gidiyoruz ya o yüzden.
Dayı AVM'de yok öyle şeyler.
Ha, bugün ne yaptık?
Yine çok çirkin çıktı.
Sorun kamerada değil herhalde.
Son gün kahvaltı yapıp defolup gidiyoruz bu ülkeden.
Kahvaltı yapmaya çalışacağız da kahvaltı yok.
Kanka anlamıyorum.
Bulgaristan abur cubur videosu.
He. Şey mi yapayım, göstereyim mi? Tamam.
Ceyda Köprü ne aldın? Hemen söyle.
Aa, Arkadaşlar son videomuza geldik.
Hemen.
Öyle üçe beşe.
Gerçekten bitti, şükürler olsun ki yani. Cips abi. Bu da çok kötüymüş zaten. Sonra iki tane de bundan, bir de bir tane Magnum aldım, o kadar güzeldi ki.
O çok iyiydi bu arada. Bir şey diyeyim mi sana? Vlogumuzu burada bitiriyoruz.
Hayır bitirmiyoruz kanka.
Yeter artık.
İstanbul'da bitireceğiz. Arda'nın araması olduğu için pasaporttan geçemedim.
Oğlum, çok korktum, çok korktum, çok korktum.
Arda buraya gel, Arda geriye gel diye bir vardı Asker kaçar.
Çok korktum, çok korktum.
Ve adam böyle görüyor.
Geri gel Arda.
Sonunda Türkiye'ye adım attık ve ayran içtik, çok mutluyuz.
Ayran içtik, ayrı
Üç tane ayran içtik. Ayran içtik, ayrı düştük.
Ayrı düştük.
Gülmedi şu kara bahtım.
Ağlamam bitti mi?
Bitmedi.
Bitmedi. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Hadi el salla, depolamam bitti ya.
Görüşürüz.
Görüşürüz ya.
Arda sizinkiler gitmiş, uçağı kaçırdın.
Ne olmuş?
Uçağı kaçırdın Arda, kan oğlum koş.